Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yüksel Şavk, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. A Y T Edebiyat dersleriyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, geçen dersimizde edebi akımlara başlamıştık ve e, realizmi, naturalizmi bitirmiştik. Şimdi Parnasizm'deyiz. Parnasizm, realizmin şiire yansımış halidir. Tekrar ediyorum. Parnasizm, e, realizmin şiire yansımış hali, halidir. Başka bir deyişle, realizm roman ve hikayede görülürken Parnasizm yalnızca şiirde görülen bir akımdır. on dokuzuncu yüzyılda da Fransa'da ortaya çıkar. Tekrar ediyorum. on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıkar. Oradan da çeşitli ülkelere yayılır arkadaşlar. Parnas, ufak bir grup, Parnas Dağı, Parnasyen. Evet arkadaşlar, Parnasizmin ilkeleri neymiş bir görelim. Öncelikle yüksek zümreye hitap eden bir akımdır. Seçkin, seçkinlerin akımı, öyle söyleyelim. Antik Yunan ve Latin edebiyatlarını örnek alır. Klasizm ve hümanizmde olduğu gibi arkadaşlar. Yani e, seçkin edebiyat. Sanat sanat içindir anlayışına bağlı kalmışlardır ve bu anlayışa bağlı eserler vermişlerdir. Özellikle şiirleri biçim kusursuzluğuna dayalıdır, dayalıdır. Tekrar ediyorum, şiirleri biçim kusursuzluğuna dayalıdır. Realizmin şiire yansıması olduğundandır ki arkadaşlar, şairler eserlerinde kişiliklerini gizlerler. Kesinlikle gizlerler. Özellikle sözcükleri kuyumcu titizliğiyle incelemişlerdir. Ölçü, kafiye ve redife, ritme çok önem vermişlerdir arkadaşlar. Biçim kusursuzluğu en önemli özelliklerinden biridir. Tekrar ediyorum. Biçim kusursuzluğuna çok önem vermişler. Ölçü, kafiye, ritim uygulanmış, titizlikle uygulanmış. Dış dünya nesnel bir biçimde tasvir edilmiştir. Yani betimleyici şiirler, Tevfik Fikret'in e, ahengi tasvir şiirlerinden hatırlarsınız. Dış dünya nesnel bir biçimde tasvir edilmiştir. Arkadaşlar, e, düşünceye dayalı bir şiirdir. Düşünceye dayalı bir şiirdir. Şiirde nesnellik ve bilimsellik aranmıştır ki zaten e, realizmin şiire yansımış olmasından dolayıdır bu arkadaşlar. Bunu söylemiştim. Açık anlaşılır, dil kullanılır, sözcükler kuyumcu titizliğiyle ele alınır. Sanatın tek amacının güzellik olduğu savunulur. Şiir güzellik için yazılır. Başka bir amaç taşımaz. Tekrar ediyorum. Şiir güzellik için yazılır. Başka bir amaç taşımaz. Temsilcilerine bakalım. Gaiter, Banville, Heredia, Lisle, Cope, Prudem, Türk Edebiyatı'nda Tevfik Fikret, Fikret, Cenap Şahabettin ve Yahya Kemal. Yahya Kemal'in bazı şiirlerinde özellikle Parnasizmin etkisi görülür arkadaşlar ki o da e, kusursuzluğa önem veren, dile çok önem veren bir, büyük bir şairimizdir. Sembolizm nedir? Sembolizm de Parnasizme tepki olarak ortaya çıkan bir akımdır. Arkadaşlar, Parnasizmin aşırı gerçekçiliğine, şiirdeki gerçekçiliğine karşı sembolizm ortaya çıkar. Ona tepkidir. Sembolizmi biraz daha böyle ay ışığı, mehtap, mehtap, grup vakti, akşam vakti, böyle yakamoz gibi böyle sevgiliyle hoş vakit geçirilen vakit gibi düşünülebilir. Dış dünya olduğu gibi değil, sembollerle anlatılır. Sembollerle. Her şeyin özü sezgidir. Tekrar ediyorum. Her şeyin özü sezgidir mantığı. Evet arkadaşlar. İlkelerini belirleyelim. Dış dünya olduğu gibi değil, sembollerle anlatılır. İnsanda bıraktığı etki anlatılır. E hocam, empresyonizm de böyle. Arkadaşlar doğru. Empresyonizm de değil böyle. Zaten sembolizmle empresyonizm birbirine epey benzer. Ufak farklarla ayrılır. Bu e, sembolizm sözden ziyade musikiye yakındır. Empresyonizm de e, sözden ziyade ışığa, renge yakındır. Fark burada. Tekrar ediyorum. Sözden ziyade musiki denirse sembolizm, ışıkların, renklerin cümbüşü denirse o zaman da empresyonizm arkadaşlar. Şöyle düşünelim bunu. Dış dünyaya renkli gözlüklerle bakmaktır. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Ya da buğulu camın arkasından bakmaktır. Özellikle şi- şiirlerde dış dünya sembollerle öyle bir anlatılır ki bunun için çeşitli sanatlara başvurulur. Mesela ay ışığından bahsedilir, yakamoz, gün doğumu, sonbahar yapraklarının dökülmesi, gün batımı, bunlar sıkça kullanılır. Betimleyici ifadelere sıkça yer verilir sevgili arkadaşlarım. Klasik nazım biçimleri terk edilir. Onun yerine biçim serbestliği, serbest müstezat, sone, terzarimi, terzarima gibi yeni nazım biçimleri kullanılır. Arkadaşlar anlam kapalılığı esastır sembolizmde. Ahmet Haşim'in şiirlerinden hatırlayın. Anlam kapalılığı esastır. İsteyen istediğini anlayabilir. Şiir düz yazıya çevrilemeyen bir türdür. Tekrar ediyorum. Şiir düz yazıya çevrilemeyen bir türdür. Şiirde anlam aramak bülbülü eti için deşmeye benzer. Bu sözler kimindi? Ahmet Haşim'di. Ahmet Haşim'in bu düşünceleri, bu ifadeleri sembolizmi çok iyi bir şekilde ifade eder. Ahmet Haşim'in düşünceleri sembolizmi net ifade eder. Tekrar ediyorum. Şiirde anlam aramak yok. İsteyen istediğini anlayabilir. Anlam kişiye göre değişir arkadaşlar. Sanat sanat içindir ilkesine bağlı kalınmış. Özellikle şiir şiir içindir ilkesi. Bak, şiir şiir içindir. Şiirin güzelliği kendisi içindir. Bir başkasının güzelliği değil yani. Evet arkadaşlar, bunu söylemiştim. Şiir sözden ziyade musikiye yakındır. Ahenk, ritim oldukça önemlidir.
Temsilcileri Baudelaire, Mallarmé, Verlaine, Valéry, Rimbaud, Edgar Allan Poe, Annabel Lee ve Maeterlinck sevgili arkadaşlar. Önemli temsilcileridir. Baudelaire'e özellikle parantez açmak istiyorum. Baudelaire yalnızca Fransız edebiyatının değil, dünya edebiyatının en önemli sembolistlerinden bir tanesidir. Sembolizmin akımının ilkelerini belirleyendir. Türk edebiyatında özellikle Ahmet Haşim'i, ondan sonra Özşiir akımını yakından etkilemiştir. Çok sıkı sıkıya etkilemiştir. Derinden etkilemiştir. Dolayısıyla Kötülük Çiçeklerinin de bilinmesi, hatta mümkünse okunmasını tavsiye ederim yani. Türk edebiyatındaki sembolistleri şöyle kodladım. Yanacağız. Yanacağız ama iki C ile. Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Necip Fazıl, Ahmet Muhip Dıranas, Cahit Sıtkı Tarancı, Cenab Şahabettin, Ahmet Hamdi Tanpınar, Ziya Osman. Dikkat ederseniz zaten bu sanatçıların çoğu Yahya Kemal Beyatlı'nın öğrencileridir. Yahya Kemal Beyatlı'nın çizgisine giderler. Ahmet Haşim ile Yahya Kemal Beyatlı'nın e, aruzla yaptığı sembolizmi heceyle yapmaya çalışan öz şiir akımının temsilcilerinde arada sadece Servet-i Fünun sanatçısı Cenab Şahabettin var ki Cenab Şahabettin de ne sembolisttir ne parnasisttir. Hem sembolisttir hem parnasisttir. İkisinin arasındadır arkadaşlar. Empresyonizm, empresyonizmden biraz önce bahsettim. Kendim durayım şurada. Evet, dış dünya olduğu gibi değil, insanda bıraktığı izlenimleri anlatır. Tekrar ediyorum. İzlenimleri anlatma. Zaten empresyonizm demek izlenimcilik demek arkadaşlar. Fransa'da ortaya çıkmış ışık ve renklere bağlı izlenimler önemlidir. Söylemiştim biraz önce. Sembolizmde ayırt etme noktasında söylemiştim. Sözden ziyade musiki olursa sembolizm. Evet, ışık ve renk olursa empresyonizm demiştim. Arkadaşlar anlatım oldukça özneldir. Nesnelliğe yer verilmemiştir. Şiirde o şairin hayatından ve ruhsal durumundan izler görülür. Özellikle dikkat edeceğiz. Her şeyi anlatmışlar. Her şeyi. Biçim kaygısından uzaklar. Ahlakı da anlatmışlar, ahlaksızlığı da. Güzelliği de anlatmışlar, çirkin, çirkinliği de anlatmışlar. Sanat sanat için anlayışına bağlıdırlar onlar yine. Toplumsal fayda düşünmemişler. Temsilcileri Rilke, Rimbaud, Verlaine, Verlaine hatta. Arkadaşlar bazı kaynaklarda Rilke, Rimbaud, Verlaine bunlar sembolist olarak da görürler, görülürler. Şaşırmayın görürseniz bunu. Zaten biraz önce de bahsettiğim gibi empresyonizmle sembolizm birbirine çok benzer. Fark müzik ve renk. Evet, ekspresyonizm nedir arkadaşlar? Ekspresyonizm de naturalizme tepki olarak doğan bir edebi akımdır. Naturalizmin neyine tepki doğmuş?
Naturalizmin aşırı gerçekçiliğine ve bilim bilimine karşı. Yani o kadar bilim, o kadar gerçekçi olunca insanın hiç duygusu yok mu canım demişler ve duyguları ve iç dünyayı ön plana çıkarmışlar. Neye karşı? Naturalizmin bilimine ve aşırı gerçekçiliğine, deneyselliğine karşı insanın duygularını ve iç dünyadaki hareketlerini ortaya çıkarmışlar arkadaşlar. Edebiyata ve sanata fayda işlevi yüklerler. Resim alanında görülmüş sonra bütün dallara yayılmış. İnsan gerçeğini esas alırlar. Neye karşı demiştik? Naturalizmin aşırı gerçekçiliği ve bilimsel deneyselliğine karşı. Evet arkadaşlar, insan gerçeğini esas alırlar. Dış dünyayı tamamen yok sayarlar. Dış dünyadaki gelenektir, ahlaktır, bunları yok sayarlar. İnsanın içindekilerin dışa vurumudur. Adından anlaşılır zaten. Dışa vurum. İçindeki sessiz çığlığın dışa vurum, vurum, vurumudur. Zaten ekspresyonizmde bunu söylerler. Çığlığa dayalı akım. Çığlık akımı. İçerideki sessiz birikintinin patlaması. İnsanın içinde anlatamadığı şeyleri anlatması. Ama sürrealizmle karıştırmak yok. Kafka, Eliot, Joyce önemli temsilcileri. Egzistansiyalizm nedir? Egzistansiyalizm arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya çıkar. Niye ortaya çıkar? Sanatçılar, şairler, yazarlar artık bunalmışlar savaşlardan dolayı. Tekrar ediyorum. Savaşlardan dolayı bunalmışlar ve kendilerini bulmaya çalışıyorlar. Bu bir felsefi akımdır aslında. Bu felsefi akımın Jean-Paul Sartre'la edebiyata yürümesiyle, edebiyata yüklenmesiyle, edebiyata taşımasıyla yaygınlaşılır. Varoluşçuluk, hiçlik, yokluk, özgürlük, başkaldırı, umutsuzluk düşüncesi olarak da bilinir. Hemen ilkelerini görelim. Bunalım edebiyatıdır. Kişinin kendisine ve topluma yabancılaşması anlatılır. Yabancı eserden bilirsin zaten. Bireyin var olması, varlığı, varoluşu her şeyden önemlidir. Hatta özünden, ruhundan bile önemlidir. Felsefesi önemli yer tutar. Topluma bir karşı çıkış var. Bireyin özgürlüğü var. Ama bu romantizmdeki özgürlük gibi değil. Kişisel özgürlük. Öbüründe romantizmdeki toplumsal özgürlüktü. Bu kişisel özgürlük arkadaşlar. Toplumun koyduğu kurallar değil, insanın kendi kendine koyduğu kurallar, kendi prensipleri kendini yaratır. Felsefesi önemli bak. Toplumun koyduğu ahlak kuralları, etik kuralları ya da cezai kurallar değil. İnsanın kendi koyduğu kurallar kendini yaratır. Olaylar önemsizdir. Romanlarda karakterden çok durumlar karşı karşıya, durum öyküsü gibi düşünün. Yani belli bir, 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 bir kahraman e, uçlara çıkıp da e, göz önünde olmuyor. Birçok olay, birçok durum iç içe ve durumlar, durumlarla beraber psikolojik yansımalar ön planda.
Evet, öz ile uğraşmayan, var, varoluşla uğraşan bir anlayıştır. Öz ile uğraşmıyor, insanın var olmasıyla. Varoluş her şeyden üstün diyor. Hatta bireyin özünden bile üstündü mantığı. Temsilcileri, en önemli temsilcisi Jean-Paul Sartre, Albert Camus, André Gide ve Nietzsche arkadaşlar. Nietzsche'yi bilirsiniz. Fütürizm. Fütürizm Nazım Hikmet'in akımıdır arkadaşlar. Nazım Hikmet'in akımı. Dünyanın en büyük fütürist şairi sayabiliriz. Geçmişten kopuk, geçmişin geleneğine bağlı kalmak yok. Şiiri, sanatı öyle bir geliştireceğiz ki jet uçağı gibi olacak. Jet uçağı gibi durağanlıktan kurtaracağız. Hızlandıracağız. Hız, hız, hız. Jet uçağı gibi, unutmayın. Yenileşmek, yenilik, geçmişten kopuş, makineleşmek, sanatı durmuşluktan kurtarmak, eskinin geleneklerin içinde kalmasından kurtarmak önemlidir. Evet, e, ilkelerini belirleyen, mantığını açıklayan İtalyan Marinetti'dir. Marinetti. Ondan sonra Mayakovski ve e, Nazım Hikmet Ran gelir. Evet, sanatta her türlü makineyi kullanmak. Sanatta makine kullanılır mı? Daha doğrusu sanatı makine gibi kullanmak, hızlandırmak, durağanlıktan kurtarmak, hızım ve hız ve dinamizm, dinamizmi, dinamizm. Evet, dinamizm. Zor söylerim ama olsun. Yeni temalar işlemişler. Özellikle ölçüde serbest ölçüyü benimsemişler. Şiirin biçimini değiştirmişler. İşçi hakkı, köle hakkı, emeklinin hakkı, çiftçinin hakkı, komün yaşama birlikte komünizmin propagandası yaparlar daha çok. Fütürist şiirlerinin felsefesidir arkadaşlar. Temsilcilerini söylemiştim. Marinetti, kurucu, Mayakovski ve en önemlisi Nazım Hikmet Ran. Dadaizm nedir? Dadaizm adından anlaşılacağı üzere Dadaizm, Dadaizm, kuralsızlık. Hiçbir kurala bağlı kalmıyorlar. İsimlerini bile tesadüfen seçmişler. Birinci Dünya Savaşı'nın etkilerinden, yıkımlarından dolayı ortaya çıkmışlar. Tristan Tzara ilkelerini yayınla, yayınlamış. Her şeye karşı çıkıyorlar. Geleneğe, onların geleneğin getirdiği edebi estetik ve kurallara, kafiyeye, redife, aklınıza gelen her şeye karşı çıkarlar. Bizdeki garipçiler bir çeşit dadaistlerdir arkadaşlar. Kuralsızlık kuraldır. Sözcükler tesadüfen seçilmiştir. Şiir çağrışım, çağrışım işidir. Tamamen serbest çağrışım işidir. Belli kalıplar şiirden atılmıştır. Sözcüklere yeni anlamlar yüklerler. Tristan Tzara, Louis Aragon ve Paul Eluard. Kübizm, Picasso'nun şiir anlayışının şiir anlayışı diyorum. Picasso'nun resim anlayışının şiire yansıması. Yani üçgenlerle, dörtgenlerle, beşgenlerle, çokgenlerle şiir yazma arkadaşlar. Çizginin önemi, geometrinin önemi, geometrinin şiire yansıması şeklinde düşünebilirsiniz. Evet, geometrik şekillerin şiirdeki hali. Evet, yeni söyleyişler ararlarmış, her türlü yeniliğe açıklarmış, resmin olanaklarını neye taşırlar? Şiire tanış, taşırlar. Şiiri olabildiğince biçimsel olarak değiştirmeye çalışırlar. Şiirin, bundan dolayı şiirin doğal düz yapısını bozarlar. Noktalamaya noktalamaya önem vermezler. Evet arkadaşlar, Picasso, Cocteau, Jacob önemli temsilcileridir. Sürrealizm. İşte Türk Edebiyatı'nı en çok etkileyen akımlardan biri de sürrealizmdir. Hem garipçileri hem ikinci yenicileri etkilemiştir. Freud'un psikanaliz, psikanaliz yönteminin sanata uygulanmasıdır. Yani her şey aklın denetiminde değil, rüya hali, sayıklama hali, bilinç altında olanların sanata yansımasıdır. Kural ve ahlak yok. Rüyada adam e, ille kurallara göre mi rüya görüyor? Hiç kural dışı rüya görmüyor mu? Günümüzün tüm sanat akımlarını etkilemiş arkadaşlar. İlkeleri, şiirin kaynağı bilinç değil, rüyalar, sayıklamalar yani bilinçaltıdır. Noktalama işaretleri, yazım kuralları gereksiz görülür. Ahlak dışılık vardır. Hipnoz yönteminden yararlanmışlardır. Akıl ve mantığa karşı çıkarlar. Çılgınlığa, manyaklığa, paranoyaya, uyuşturucu madde kullananlara yer verirler. Onlara özel ilgi duymuşlardır. İroni, mizah, alay. Çok fazla değindikleri, ele aldıkları noktalardan biridir. Dilleri şaşırtıcıdır. Orhan Veli'den anlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Letrizm. Letrizm kim? Isodore, Isodore, Iso'nun felsefesi. Aklımızdaki söylediğimiz ya da söylemediğimiz, düşündüğümüz ya da düşünmediğimiz her şey harftir der. Arkadaşlar, André Breton, Paul Éluard, Louis Aragon, Garipçiler ikinci. Arkadaşlar, düzeltiyorum. Bunu şeyin temsilcileri bunlar. Sürrealizmin temsilcileri. Letrizmin bir tane Isidore, Iso, onun arkasında birkaç kişi var. Çok önemli değil. Şu temsilciler André Breton, Éluard, Aragon, Garipçiler ve ikinci yeniciler. Sürrealizmin temsilcileri. Aman yanlışlık olmasın. Sürrealizmin temsilcileri. Tekrar ediyorum. Breton, Éluard, Aragon, Garipçiler ve ikinci yeniciler sürrealizmin temsilcileridir arkadaşlar.
Postmodernizm ve modernizm Cumhuriyet döneminde detaylı bir biçimde anlatılacak. Orhan Pamuk kimdir? Melih Kaçan kimdir? Eserleri nelerdir? Sonra postmodernizmde kurgu nasıl olur? Yapı nasıl olur? Anlatım tekniği nasıl olur? Onların hepsi e, işlenecek. Edebi akımlarımız bitti. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Hepinize saygılar dilerim. Allah'a emanet olun. Takipte kalın sevgili arkadaşlar.